Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, İsmailağa Net'te bir fıkıh saati programında daha Fatih Kalender hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, İsmailağa Net'te en çok sorulan soruları burada sizlere soruyoruz. Arkadaşlarımız da buradan cevaplarını öğrenmiş oluyorlar. Müsaadenizle birinci sorumuzdan başlıyorum. Malumunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor. Sorularda kurbanla alakalı bazıları. Şöyle bir soru sormuş kardeşimiz. Diyor ki, kesim yerine götürülürken ayakları kırılan hayvandan kurban olur mu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Kurban diğer ibadetler gibi şartları olan ve belli bir hükmü olan bir ibadettir. Dolayısıyla nasıl ki namazın sahih olabilmesi için belli başlı şartlar aranıyor ise, orucun sahih olabilmesi için belli başlı şartlar aranıyor ise, kurban ibadetinin de sahih olabilmesi ve kurban olarak kesilecek olan hayvanın da bu hayvan olma niteliğine haiz olması hasebiyle belli başlı şartlar aranmaktadır. Bu şartlar cümlesine baktığımız zaman hayvanın özürsüz olması, kusursuz olması ve kurbana engel olacak kusurlardan beri olmasından bahsedilir. Ki bununla alakalı biz detaylı bir paylaşımda bulunmuş idik. Arkadaşlarımız belki oraya bir atıfta bulunabilirler. Ama sualde diyor ki insan hayvanı satın aldı. Satın alma anında kusursuz idi. Ve kesime getirirken bir kaza yaşandı ve bu kaza neticesinde hayvan kesilemeyecek bir kusura sebebiyet verse. Evet. Yani normalde iptidada böyle bir kusur olsaydı ki sualimizde ayağının kırılmasından bahsediliyor ki kitaplarımızda kesilecek yere yürüyecek bir minvalde olmayan topal olan hayvanın kurban edilemeyeceğinden bahsediliyor. Bu şekilde bir kusur söz konusu olsa bu kurbana engel olur mu? Kitaplarımızda diyor ki kesim anında oluşan kusurlar engel değildir. Yeter ki satın almada ve kurban zamanına kadar bu hayvan bu kusurlardan beri olmuş olsun, kusursuz olsun. Ama o kesim esnasında bir takım olayların vukufiyeti, vuku'i olması ve bu sebeple de bir takım sıkıntıların olması kurbana engel olmayacaktır. Yeter ki iptidada bu hayvan kusurlardan beri olmuş olsun.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Şimdi günümüzde tabii büyük şehirlerde insanlar kurban kesmekte zorlanıyorlar. Şehir dışında gidip kesme gibi bir durum söz konusu oluyor. Bu kardeşimiz de böyle sormuş. Diyor ki şehir dışında kurban kesmenin hükmü nedir?
Tabi bu sualin dillendirilmesinin arka planında yatan şehir dışı muhtemelen seferi olan bir mesafe.
Evet.
Seferde olan bir kimsenin kurban kesmesi ve daha sonradan bayram günlerinde tekrardan mukim olması, böylesi bir durumda bu kimsenin ikinci kez kurban kesmesi gerekir mi, gerekmez mi?
Evet, aslında soru buraya çıkmış oluyor.
Aslında soru bununla alakalı bir mesele. Yoksa bir ibadetin şehir içinde veya şehir dışında yapılmasının bu bağlamda bir etkisi olmaz. Sadece kurbanı kesmeye yönelik bir zamansal olarak farklılık olabilir. Çünkü kurbanı kesme zamanı bayram günü bayram namazı kılındıktan sonradır. Ama eğer hayvanın bulunduğu mahal bayram namazının kılınmayacağı bir mahal ise, yani örneğin bir köy, bir kariye, orada bayram namazı kılınmıyor, şehirde kılınıyor ise, böyle bir yerde bayram sabahı fecir olduğu zaman, yani sabah namazının vakti girdiği zaman kurbanın kesilmesi mümkün olacaktır. Ama şehirde olsa, yani bayram namazının kılınacağı bir yer olsa, o zaman bayram namazı kılınmadan önce kurbanın kesilmesi mümkün değildir. Bu açıdan bir fark vardır ama dediğimiz gibi aslında sualin geldiği nokta sefer ve mukim meselesi. Evet, kurban ibadetinin vücubiyeti için aranan şartlardan bir tanesi de kişinin mukim olması, misafir olmaması, seferi halde olmamasıdır. Peki seferde olan bir kimse kurban ibadetiyle mükellef değil iken bu ibadeti yerine getirecek olsa vazifesini ifa etmiş olur mu? Bu noktada kitaplarımızdaki ifadelere baktığımız zaman ki özellikle İbn Abidin Rahimullah haşiyesinde onun için bu kurban yeterli geleceğini açık ve net bir şekilde dillendirmiş. Dolayısıyla bir daha mukim olması durumunda tekrardan kurban ile mükellef olmayacağı da buradan anlaşılmıştır. Aslında meselenin karıştırıldığı nokta şudur: zengin ve fakir meselesiyle mukim ve misafirlik meselesi. Yani nasıl ki kurban ibadetinin vacip olabilmesi için insanın maddi imkana sahip olması şartsa mukim olması da şarttır. Peki bu iki şart aynı minvalde midir? Yani şöyle ki bir insan fakir iken, kendisine kurban vücubiyeti henüz binmemiş iken bayram günlerinde kurban kesse ve daha sonradan bayram günleri bitmeden de zenginleşecek olsa, Bu kimsenin bir daha kurban kesmesi gerekir mi, gerekmez mi?
Evet.
Kitaplarımızda bu konu tartışılan konulardan bir tanesi. Bir grup ehli ilim bunun bir daha kesmesinin gerekli olacağı, çünkü hitap ona gelmemişken kesmiş ve an itibariyle kestiği nafile olmuştur. Dolayısıyla vücubiyet ona şu anda tahakkuk ettiğinden dolayı bir daha kesmesinin gerekli olacağını söylerken, diğer bir grup ise bunun bir daha kesmesinin gerekli olmayacağını söylemiş ve müteahhir ulema da bu konuyla fetva vermişler. Bu şekilde fetva vermiştir. Ancak misafirlik ve mukimlik aynı minvalde değildir. Niye? Çünkü fakir olan bir kimseye kurban kesmemek ruhsat olarak tanınmış bir şey değil. Vücubiyetin ona binmemesi yönündedir. Oysa misafir olan kimsenin kurban kesmemesi ona tanınan bir ruhsattır. Bu ise o ruhsat ile değil de azimetle amel etmiş ve o vazifeyi ifa etmiştir.
Evet.
Dolayısıyla bu mukim olduğunda tekrardan kesmekle mükellefsin dendiği zaman ruhsat zıttına kalbolmuş olur. Yani hem ona bir ruhsat tanımış olur hem de bu ruhsat ona daha büyük bir meşakkate mal olmuş olur ki bu usul açısından da doğru bir anlayış değildir. Bu meseleyi şununla da daha iyi anlayabiliriz. Seferde olan kimse cuma namazıyla mükellef değildir. Peki kılacak olsa öğle namazı zimmetinden düşer mi?
Evet.
El cevap düşer.
Düşer.
Bir daha öğle namazını kılmasına gerek yoktur.
Yoktur.
Hakeza kurban bayramı günlerinde bir insan şehir dışına çıkarak seferi olduğu halde kurbanını kesse, bayram günlerinde dahi memleketine geri dönecek olsa, yani mukim olsa bu kişinin tekrardan kesmesine gerek yoktur. Kesmiş olduğu bu kurbanı vücubiyet anlamında her ne kadar vacip olmasa da vazifesini yerine getirmiş olur. Bir daha böyle bir mükellefiyet kendisine teklif edilmeyecektir. O yüzden halk arasında şöyle bir ifadeden bahsedilir. Eğer bayram günlerinde şehir dışında yani seferiyken kurbanı kestiyseniz bayram bitene kadar memleketinize dönmeyin, mukim olmayın. Bayramdan sonra dönün ki en azından tekrar kesmenize gerek yok olmasın şeklinde. Buna gerek yoktur. Bayram günlerinde de dönse de bu kimsenin bir daha kesmesine gerek kalmayacaktır.
Yani vazifesini ifa etmiştir. Tekrar yapması gerekmez.
Evet.
Peki hocam, Allah razı olsun. <coughs> Şimdi bir kardeşimiz şöyle soruyor. Kazancı helal olmayan kimsenin kurban kesmesi gerekir mi?
Şimdi kazancı helal olmayan veya gayrimeşru bir kazancı olan kimse kurban ibadetiyle mükellef midir? <coughs> Bu sualle birçok toplumda veya birçok cemiyetimizde karşılaşabiliyoruz. Tabii öncelikle şunu bilmemiz gerekir. Bu kazancın meşru olmamasına etken nedir?
Evet.
Çünkü akitten kaynaklı bir meşru olmamak mı?
Amelden kaynaklı bir meşru olmamak mı? Yoksa bizatihi aynın kendisinin gayrimeşru olması mı? Bunu biraz daha açmak isterim.
Evet, çok iyi olur hocam.
Gittiniz birine ait olan bir malı ondan zoraki aldınız, gasp ettiniz. Veyahut da gizli bir şekilde çalmak yoluyla onu ondan aldınız. Bu da bir kazançtır ama gayrimeşru bir kazançtır. Böyle bir malda yapılması gereken nedir? Bu malın zaten aidiyeti karşı tarafa ait olacağı için bunu diğer kişiye, yani o asıl sahibine tevdi etmeniz gerekir. O maldan dolayı İslam size mali ibadetle sorumlu tutmaz. Çünkü o malın sizde kalmasını İslam tanımıyor. Onun sahibine geri iade etmeni sana emrediyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bunu iade etmeyeceğim, o ayrı bir vebaldir, ayrı bir mükellefiyetliliktir ama o paranın veya o malın tamamı senden çıkması gerekirken onun bir cüzüyle ben bu ibadeti yerine getireyim mantığı bu bağlamda pek doğru değildir. Bu karşı tarafın malını almak değil de akitten kaynaklı bir problem olsa, yani fasit bir akit yaptın ve bu fasit akitten kaynaklı bir kazanç elde ettin. <clears throat> Tabi aktin fasit olmasının birçok etkeni vardır. Bu etkenlerden bir tanesi haksız kazanç, yani karşılığı olmayan bir kazanç. Eğer böyle ise ve bu aktin bozulma imkanı varsa zaten şeriat diyor ki bu akti boz, yani o kazancını geri iade et, malını geri al ve herkes kendi yoluna devam etsin. Ama bunun geri dönüşümü mümkün değil. Aktin bozulmasına artık mahal kalmamış, mal bir şekilde elinizden çıkmış ise ve ondan bir kazanç elde etmişseniz, bu da kişiye ne kadar milk olsa da tıyb olan, helal olan bir milkiyet olmadığı için şeriat diyor ki onu da tasadduk edeceksin. Dolayısıyla malın tamamını sana tasadduk etmeyi emrettiğinden dolayı şer'i şerif o malın bir kısmı ile gerek zekat verme, gerek kurban ibadetini ifa etme, böyle bir emirle kişi muhatap olmayacaktır.
Evet.
Niye? Çünkü aslı zaten senden çıkması gerekir. O yüzden buradaki meşru olmama şekline bakmamız gerekir. Mesela cuma saatinde yapılan alışveriş. Bu da kazanç itibariyle meşru olmayan bir kazanç ama bu kazanç akitin fasit olmasından kaynaklı değil ya da batıl olmasından kaynaklı değil, kerahat yani gayırdan kaynaklı bir mekruhiyet söz konusu. Ve bu kazanç mülkiyet ifade edeceğinden dolayı şeriat sana o kazancı tasadduk et demiyor. Ama yaptığın bu ameliyeden dolayı, cuma farzına halel getirdiğinden dolayı şeriat sana tövbe istiğfar etmeni ve bu konudan dolayı son derece pişmanlığını dillendirmen ve kalben bu burukluluğu yaşamanı sana emrediyor. Böyle olduğundan dolayı bu malın mülkiyetini tanıdığı için ve bu malı senden soyutlamayı da şeriat sana emretmediği için elbette mali ibadetlerle de bu kişi mükellef olacak. Kurban gibi, zekat gibi veyahut da kısmen mali ibadet olan hac ibadeti gibi.
O yüzden burada kazancı gayrimeşru olur derken burada zaten o kazancın tamamını tasadduk etmesi gereken bir kimse ise o değil kurban kesmek, malının tamamını vermesi gerekecektir. Buna rağmen vermeyip kurban kesecek olsa ne olur? Bir kısmını tasadduk etmiş olur. Yani şeriat ona tamamını tasadduk et diyor. O bir kısmını tasadduk etmiş olur. Ama kesip de onu bir de evinde tüketirse, yani vermezse fakir fukaraya, bunu da yapmamış olur. Yine aynı günahına devam etmiş olacaktır. Tabi başka bir mal varlığı ile kurban üzerine vacip değil ise. Ama başka bir mal varlığı onun kurban üzerine vacip olmasını gerekli kılıyor ise bu yandan günah işlemiş olması diğer taraftan bir vacip yerine getirmemesi anlamı taşımaz.
Evet.
Evet, burada bir günah işlemiştir ama diğer taraftan da şeriat ona bir vücubiyet yüklediği için onu da yerine getirme imkanı varsa elbette onu yerine getirmesi gerekecektir.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir kardeşimiz bu kurban etleri üzerindeki kanunla ilgili olacak herhalde. Diyor ki kurban eti yıkanmalı mıdır?
Evet, değil kurban eti, İslam'ı usule göre boğazlanmış her bir hayvanın eti haricen dışarıdan ona bir necaset bulaşmamış ise onun yıkanmasını gerekli kılan bir durum söz konusu değildir. Bu belki şundan dolayı akla gelebilir. Etin üzerinde kan vardır. Kılcal damarlarda oluşan bir kandır. Bu kan da necistir Kur'an ayetiyle. Dolayısıyla bu etin de bu kanın temizlenmesi gerekir mi? Belki bu şekilde akla gelebilir. Kitaplarımıza baktığımız zaman İslami usule göre bir hayvanın tezkiye edilmesi durumunda, yani boğazlanması durumunda, ki bunun belli başlı şartları vardır.
Evet.
Hem tezkiye eden kişide aranan şartlar, tezkiye edecek olan alette, yani kesim aletinde aranan şartlar, bir de hayvanda aranan şartlar. Bunlar belli başlı şartlar doğrultusunda yerine getirilecek olursa bu tezkiye o hayvanı helal kılar. Akan kan hariç, yani boşalan kan hariç, etin üzerindeki kanlar o hayvan için, yani onu işte bedenimize temas etmesi veya gıda olarak tüketilmesi noktasında helal olacağı kitaplarımızda beyan edilir. Hatta şunu da dillendirmek isterim. Her ne kadar Hanefi fıkhında tartışmalı olsa da mesela bir av hayvanı, eti yenmeyen bir av hayvanı ama siz onu İslam usule göre avladınız.
Evet.
Bakın av hayvanı diyorum, eti yenmeyen bir av hayvanı ama siz onu İslam usule göre avladıysanız bu İslam usule göre avlamanız onu tezkiye eder. Her ne kadar onun yenmesini helal kılmasa da necis olma niteliğini bertaraf eder.
Evet.
Dolayısıyla onun postunu, Tabaklamadan kullanmanız fıkhen caiz olacağı kitaplarımızda mezkurdur. Bu konuda farklı görüşlerde olmasıyla beraber bunu dillendiriyorum. Yani nerede kaldı ki eti yenen bir hayvanı İslam usulüne göre boğazladığınız zaman onun derisi niçin temiz olmasın, onun eti niçin temiz olmasın? Dolayısıyla böyle bir hayvanın etini yıkamaya gerek yok ama dediğim gibi harici bir necaset ona bulaşmamış ise. Çünkü bazen kesim esnasında kesimi iyi bilinmemesi, işte hayvanın bağırsağını veya işkembesini dışarı çıkartırken bazen işte bıçağın kaçması ve bağırsaktaki pisliklerin hayvanın etine sirayet etmesi gibi veya yere düşüp de akan kanla buluşması gibi durum söz konusuysa bu müstesna yıkanır, ondan sonra tüketilebilir. Ama böyle bir şey söz konusu değilse yıkanmasına gerek yok. Hatta şunu söyleyeyim, İslam usulüne göre bir hayvan boğazlanmamış ise o et necis olacağı için onu yıkasa da temiz olmayacaktır. Yani eti temizleyen şey tezkiyenin kendisidir.
Evet. İslam usulüne göre kesilmiş olmasıdır.
Kesilmesidir.
Yani evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir kardeşimiz şöyle sormuş. Diyor ki anne baba veya çocuklar hisseye habersiz katılıp onlar adına kurban kesilir mi?
Normalde bu gibi meselelerde kıyas, yani normal fıkhın gereği vekalet yoluyla hisseye dahil edilmesidir. Ancak bahse konu olan meselelerde işte anneydi, babaydı veya evlattı, aynı aile içiydi, bireylerdi. Burada istihsan yoluyla hareket edilerek genelde insanların birbirine vekaleti vardır, izni vardır, icazeti vardır şeklinde bilgi vermese de olabileceğinden bahseder. Mesela kitaplarımızda işte fıtır sadakasını bir kocanın eşi namına vermesi veyahut da onun malından, onun malı namına zekatı vermesi. Çünkü genelde zekatı her ne kadar takıya verilse de, kadının takısına verilse de kadın onu kendi şahsi cebinden değil, kocası, bizim örfümüzde kocası kendi cebinden karşılamaktadır. Bu gibi durumlarda istihsan yoluyla hareket edilerek örfen birbirine izin vermiş kabul edileceğinden dolayı bir daha haber vermesine gerek olmadan da hisseye katılması sahih olacağını söyleyebiliriz.
Evet hocam. Kurbanla ilgili son bir sorumuz daha var. Diyor ki kurban etinden zenginler yiyebilir mi?
Evet. Kurban etinden, normal kurban bayramında kesilecek olan kurban etinden kişinin kendisi yiyebildiği gibi alt ve üst soyu da yiyebilir. Maddi imkana sahip olan zenginler de yiyebilir. Bu adak kurbanı değildir. Eğer kurban adak olsa bu takdirde kendisi yiyemeyeceği gibi alt ve üst soyu da yiyemez. Yine zekat alamayacak nitelikte zengin olan kimseler de bu kurban etinden yemesi caiz olmaz eğer adak ise.
Kitaplarımızda işte bir insan fakir olduğu halde, yani kurban ibadetiyle mükellef olmadığı halde işte kendisi bir birikim elde ederek bir şekilde kurban bayramında kurban kesecek olsa bu kurbanın adak niteliğinde olduğu ifade edilir. Bundan dolayı bazı kaynaklarımızda adağın ahkamı burada cari olacağı için yiyemeyeceğini, çocuklarının yiyemeyeceği, yine zengin olan kimselerin yiyemeyeceğinden bahsedilse de müteahhir ulema bu konuda Hanefi fukahasından ki mezhepte de tercih edilen görüş bu yöndedir. O ki bunu kurban bayramındaki kurban mahiyetinde kesmiştir ve adamamıştır. Açık bir şekilde fiili olarak her ne kadar nezir gibi gözükse de sözlü olarak bunu adak olarak nitelendirmemiştir. O zaman kurban bayramının kurbanı gibidir. Kendisi de yiyebilir, çoluk çocuğu da yiyebilir. Maddi imkana sahip olan kişiler de yiyebilir. Evli olan nedir? Normal kurban, vacip olan kurbanda üçe bölmektir. İşte bir kısmını yemesi, bir kısmını ileride çoluk çocuğunun yemesi için biriktirmesi, bir kısmını da yani üçte bir olan bölümünü de fakirlere veya etrafındaki komşulara, illa fakir olma şartı yok, zengin de olabilir, bunlara dağıtılmasıdır. Ama yok, biz zaten kıt kanaat geçinen bir aileyiz. Nüfuzumuz kalabalık. Yıl içinde zaten et temin etmede sıkıntı çekiyoruz. Evet, belki kurban ibadetiyle mükellefiz ama çok da ferah içinde değiliz diyebilir. Etin tamamını evde de tüketebilir. Hatta etin tamamını işte eşine, dostuna vereceği bir ziyafetle veya çocuğunu evlendirirken çocuğun düğün yemeği olarak vermesi de mümkün olabilir.
Evet hocam, Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemize.
Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir İsmailağa Net'te Fıkıh Saati programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.